Herkese merhabalar. Mengerler Ataşehir'den satış danışmanı Dursun Acar ben. Karşınızda yenilenen motoru ve şanzımanıyla Compass e-Hybrid. Önceki videolarımızdan hatırlayacağınız gibi Compass'ın dört çarpı E plug-in hibrit versiyonlarından size bahsetmiştik. Peki Compass e-Hybrid'in plug-in hibritten farkı nedir? Bugünkü videomuzda size bunları anlatacağız. Compass e-Hybrid dört çarpı E plug-in hibrit versiyonunun aksine dört çarpı iki önden çekişli bir sistem kullanmaktadır. bir nokta beş litrelik yüz otuz beygirlik benzinli motoru şanzıman içinde konumlandırılmış kırk sekiz voltluk hafif hibrit motoru ile desteklenmektedir. Bu destek dur kalk trafikler ve düşük süratlerde düşük egzoz emisyonları ve düşük yakıt tüketimi ile siz değerli kullanıcılara farklı bir alternatif sunmaktadır. Jeep bin dokuz yüz kırk bir yılından beri doğa ve macera severlerin en iyi arkadaşı olmuştur. Compass ise daha çevreci motorlarla yeni maceralara hazır. Siz değerli müşterilerimizi detaylı bilgilendirme ve test sürüşü için Mengerler Ataşehir Jeep Showroom'umuza bekliyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.